Belli de. Abimiz beni hala.
Ulan sık. Aptal. Al gitmiş internet gitmiş kafasına soktum. Soktum internet.
Abimizin hemen kulesine gidelim. Enayi abimiz.
Öldüm öldüm aptal öldüm öldüm. Al öldüm geri zekalı öldüm.
Abimizi öldürebilirsek iyi olur. Ölmüş mü? Evet. Abi benim adam bizi maşallah adam bizi karşı geldi öldürdü.
Orospu çocuğu.
Abim seni hemen şurada şöyle alalım. Alabilirsek. Bismillah. Agamız geldi maşallah. Ben bu kadar burada. Agamıza gel. Agamız maşallah öldürüyor. Nazar delmesin.
Emirimiz maşallah çok güzel sıçıyor.
Bismillah. Agamızı öldürme. Maça iyi oyuncular geldi.
Anne. Şeyler bunlar geçer.
Öldürür müsün abi?
Böyle yapınca tabak gibi temizleyince böyle bezle.
Ve gelir misin?
Anne, ıslak bana verir misin?
Tabancayla öldüreceğim şimdi. İnşallah. Dur. Yok.
Benim camiam Galatasaray. Ben küçükken Fenerbahçeliyim.
Adam.
Kartal en çok... Benim camiam Galatasaray.
Oyunumuz çok şükür donuyor.
Benim camiam Galatasaray.
Adamlar hile mi açmış?
Ben küçükken Fenerbahçeliyim. Kartal en çok sevdiğim hayvandır. <laughs> Benim camiam Galatasaray. Ben küçükken Fenerbahçeliyim.
Buradan şöyle
Benim camiam Galatasaray. Ben küçükken Fenerbahçeliyim. Kartal en çok sevdiğim hayvandır.
gelir misin agamız?
<laughs>
Kankamız ölmüyor. Hoppa, öldük. Bayıldık. Aga beni hemen öldürür müsün? Hemen beni öldür aga. Hemen öldür. Galiba amanatla koyduğumun evlatları öldürdü bize. Kaybettik. Benim takım arkadaşım inşallah süpürüyor oraları. Adam ne yaptıysa kendisine. Sprey basmış. Amına. Adam adam ölmüyor.
Bu hale geldi. Gözün bir şey olmaz.
Dur seni izleştireceğim. Lan! Arkamdan arkaladı beni. Bak bak istemeyeyim de.
Manipula. This, almost all brawlers have hypercharge, except
K S K X S B B S H N K G S B S B B S
Of, öldüm. Arkamız iyi oynuyor. Kostümü giyiyor. Dur. Ser. Mermimiz bitiyor. Beni bağışla. Aa! O ne vuruştu? O nasıl bir vuruştu? Allah'ın o nasıl bir vuruştu? Adam böyle bir düzgünle vurabildi. Agamıza hiç mermi işlemiyor. Nasıl işlemiyor? Maşallah. Abimiz çok güzel vuruyor. Duvarın içinden vurdu. Abimiz biraz hile gibi. Arkadaşlar. Hadi öldürürsün. Öldür. Mermi de doldurur. Neden bu böyle oluyor? Dur, dur bak bu etraftan.
Hey Beta, duyduğuma göre sınav haftasıymış ve sürekli ders çalışıyormuşsun.
Yok.
Bu tamamen bir aptallık. Bir kağıt parçası için saatlerini harcıyorsun.
Hadi gel abicim. Abimizin kafasına Osmanlı gibi atlayacağım galiba. Oo, kafadan saymam. Yerde sürmekten hiç senden istemem. Ama adam beni öldürdü. Lan şimdi ben senin hayatını kurtaracağım. O takım arkadaşları oyundan çıktı. İyi aç.
Buradan. Şuradan şöyle gidelim. Gidemiyoruz. Uçalım. Gidelim. Hemen buradan böyle. Ve son vuruş yapıp giderim. Hop havadan vurur. Kardeşim ben dalar. Ben atar kaçar.
Emcik
<gasps> Ne yandılar. Abimizi hiç tabancayla öldürmek istemiyorum çünkü abimiz çok iyi oynuyor. Botlar gelmemiş. Verir misin abici? Öldü abici. Abi, abi. Dur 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 dur. Öl öl abim öl. Ben seni seçer. Ben kaçar aga. Al abimiz.
Ne yapıyorsun?
Abimiz iyi oynuyor. Dur. Uyu. Bu takım arkadaş bizden bütün killiğimizi çaldı. Çalma. Hayır. Bütün killiğimizi çalıyor.
Anne.
Heh. Hadi silahım değişsin. Agamız da agamız süper, o yüzden bize galiba gerek kalmadı. Evet. Kazandık.